Evet arkadaşlar, merhabalar. Herkes yavaş yavaş toplanıyor. Az önce bir sorun oluştu zannedersem. Kapatıp tekrar açtım videoyu. Hepiniz hoş geldiniz yayınıma. Evet, biraz daha bekleyelim isterseniz. Sesim geliyor mu bu arada? Sesimi duyabiliyor musunuz? Evet, ses geliyor mu? Bir sorun yok zannedersem. Evet değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yine İzmir Karşıyaka'dan 3. canlı yayınım benim. Şimdi biliyorsunuz savaştan dolayı tüm dünyada herkesin morali bozuk. Dünyada ne istiyoruz bizler? İnsanlık adına barış istiyoruz. Aziz Nesin son şiirinde şunu söylemiş. İnsanlar insanları öldürmesin, ne savaşta ne barışta. Şiirin sonunda ne diyor biliyor musunuz? Anlayamadığım onca şey var ki dünyada ama en anlamadığım ölmek diyor. Onun için yaşamak, yaşatmak adına her türlü girişimlerimizi yapacağız. Ama ne yazık ki empati yapıyoruz. Acının tarifi yok. Şimdi kitabımı az çok tanıdınız. Tanımayan arkadaşlara da anlatmak istiyorum. Sevginin Yüzüdür Yeryüzü kitabı kendine sahip çıkmayı anlatır. Kendine sahiplenmeyi, yani hiçbir şekilde kendimizi arkadaşlar böyle üzüldüğümüze boş vermeyeceğiz. Kapıp koy vermeyeceğiz. Çare nerede var biliyor musunuz? Yine kendimizde var. Başka birinde yok. Başka birinde aramıyoruz. Şimdi kitabımın kapağındaki resim bana ait. Onu çok istek üzerine tekrardan göstereceğim. İlk canlı yayınımda da göstermiştim. Evet. Bu. Gerçek renkleriyle yapılan resim bu. Görüyorsunuz. Ne yazık ki bu unutulmuş. İlk kitabım biliyorsunuz, ilk acemiliğimdi. Artık bundan sonra da ben daha dikkatli olacağım, daha dikkatli davranacağım diye düşünüyorum. Şimdi ne yazık ki Kitap okumanın önemini bilmiyoruz. Toplum olarak kitap okumayı sevmiyoruz. Ben şimdi onunla başlamak istedim sizlere. Kitap okumak arkadaşlar insanı aydınlatır. İnsanın yoluna ışık tutar. Hiç kimseye muhtaç etmez. Özellikle kızlarımızı okutalım. Kızlarımızı okuttuğumuzda ne olacak biliyor musunuz? Toplumumuz kurtulacak. Kötülükler ortadan kalkacak. Öldürülmeler ortadan kaldırılacak. Neden? Eğitimli bir annenin yetiştirdiği bir çocukla eğitimsiz bir annenin yetiştirdiği çocuk arasındaki fark var. Bakın kadınlarımız öldürülüyor. Ben farkındalık yaratmak adına ilk Cumhuriyet Kadınıyım sayfamı açtım. Orada yazıyordum fakat ne oldu? Olmuyor. Sadece böyle yetersiz kalıyor. Daha geniş çaplı. Nasıl halka ulaşabilirim? Ben halkın yazarıyım. Size çok fazla böyle vaatlerde bulunup da işte yapıyorlar şimdi. Diyor ki benim kitabımı al, sana bir belge vereceğim. Senin hayatın kurtulacak ya da sevgiyi öğreneceksin. Şimdi benim kitabım adı Sevginin Yüzüdür Yeryüzü. Sevginin Yüzüdür Yeryüzü kitabını alanların birçoğu ne yaptılar biliyor musunuz? Yeni bir ilişkiye geçtiler. Nişanlandılar. Farklı bir şekilde, güzel bir şekilde adım atmaya başladılar. İş buldular. Şimdi yani bunu neden anlatıyorum? Diğer yazar arkadaşlar anlatıyorlar ya, böyle işte benim şeyimi aldığınızda daha böyle hayatınız kurtulacak. Arkadaşlar biz ilah değiliz. Biz tanrı değiliz. Bu neden oluyor biliyor musunuz? Kitabın adı Sevginin Yüzüdür Yeryüzü. Şimdi neyi çağrıştırıyor? Sevgiyi çağrıştırıyor. Bilinçaltı ne yapıyor? Bir çocuk gibi inanıyor. Şimdi kötü bir şey okuduğunuzda ya da kötü bir haber izlediğinizde ne yapıyorsunuz? İnanıyorsunuz. Ya sen inanmıyorum diyorsun ama bilinçaltın inanıyor, seni farklı bir yöne götürüyor. Şimdi kitabımı okuyanlar tabii böyle yorumlarıyla bana geri döndüler. İşte en çok da şeyi söylediler bana. Çok sade bir dille yazdığımı. Okuyunca çok rahatladıklarını. Çünkü terapi şeklinde yazmaya çalıştım. Şimdi kalkıp da çok farklı bir biçimde, farklı bir boyutta, ağdalı bir dille yazamam. Okuyucunun şeyine inmem lazım. Kapasitesine. Nasıl anlıyor? Ne anlıyor? Ne yaptım? İşte bilinçaltını nasıl anlattım? Bilinçaltını ilk önce diyelim ki bir alıntıyla bir bilimsel yazı olarak aldıysam kitabıma, altında öykü yazdım.
Öyküyü yazdım, kişi okudu, daha bir şey değişti, daha güzel anladı. Sonra arada şiirler koydum. Genellikle kişisel gelişim kitaplarını okuyanlar çok sıkıldıklarını söylüyorlar. Şunu yap, bunu yapma, şunu yap, bunu yapma diye emrediyorlar bize. Biz çok sıkıldık dediler. Ben emir etmiyorum. Sadece bilgiyi veriyorum. Alan alabiliyor. Çünkü çok fazla üstüne gidildiği zaman kişi ne yapar? Reddeder. Şimdi kadınlarla ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Bana göre günümüzde kadın bilge hatun ve üreten birey olmalıdır. Sadece fakülte bitirmek değil arkadaşlar. Fakülte bitiren nice cahilleri görüyoruz değil mi? Fakültenin ön kapısından giriyor, arka kapısından çıkıyor. Ama okuyan kişi insanlarla iletişimi daha güzel oluyor. Daha böyle bir olayı sonuçlayabiliyor. Daha seni empoze edebiliyor. Sen onu dinlediğin zaman rahatlıyorsun. Yani neden sonuç ilişkisine daha kısa sürede gidebiliyor. Şimdi okuyan kişi ne yapıyor? Toplumda bilimsel, ekonomik, kültürel yönden kendini gösterebiliyor. Okuyacak, belli bir işi olacak. Ne yapacak? Ekonomik yönden kadın parasını kazanacak, ayakta dimdik duracak. Biz bunu istiyoruz. Kadın için Neşet Ertaş ne demiştir? Kadın insandır, biz insanoğlu. Gerçekten de öyledir. Kadın muhteşem bir varlıktır. Bakın, Türk mitolojisinde kadın katun ya da hatun diye hitap edilir. Erkek de han ya da hakandır. Bizim mitolojimizden bu tarafa doğru bakarsak kadınlarımız devlet yönettiler, savaşlara katıldılar. Kadınlarımız çok güçlüydü. Bize şu fark var, İslamiyet'le birlikte biz İslamiyet dindir arkadaşlar. Türklerin bir takım kültürleri vardır. Onları yürütmek zorundadırlar. Biz bunları unuttuk. Ben kitabımda kadın ve erkek eşittir diyorum. Yani hiçbir zaman kadını ve erkeği ayırmıyorum. Kadın ayrı bir yere koyup erkeği ayrı bir yere koymuyorum. Neden? Kurtuluş Savaşı'nda kadın erkek farkı var mıydı? Sordular mı? Sen kadınsın, cepheye gidemezsin denildi mi? Hayır. Kadın her yönden güçlüdür. Kadın annedir. Kadın yarendir. Kadın yardır. Kadın her şeyde iş kapasitesinde vardır. Gereğinde evinde bir hemşiredir, bir aşçıdır. Dışarıda parasını kazanır, mücadelecidir. Şimdi Bilinçaltımız öyle bir şey ki bir tam kara kutu. Bellek diyelim biz ona. Bizim değerli ya da değersiz olmamız anne karnındayken başlıyor, biliyor musunuz? Anne karnında ya bebek nasıl olsa duymaz diye anne babalar çok güzel kavgalar ediyorlar. Bir de konuşuyorlar. Bebek ne yapıyor biliyor musunuz? Onları hepsini dinliyor. Yani o cenindir, o anlamaz. Ya paşa paşa uyuyor zannediyorsunuz değil mi? Uyumuyor. <laughs> Güzel hafızasını bir güzel kaydediyor. Şimdi adam bir tanesi kendisini çok böyle değersiz hissediyormuş. Hipnozla bunu uyutmuşlar. Anne karnında, anne karnına kadar gitmiş. Değersiz hissediyor ya, neden kendini değersiz hissediyorsun? Soruyorlar, soruyorlar, soruyorlar. Artık anne karnındaki şeyine ulaşıyorlar ve konuşmaya başlıyor. Ağlıyor, diyor ki ben istenmeyen bir bebektim. Annem babam beni istemedi. Aldıralım şunu ya, kurtulalım bundan dediler. Beni değersiz buldular. Bakın nereye kadar gitti, gördünüz mü? Şimdi ne olursa olsun Yaradan bizi yarattı. Bir beden, ruh verdi. Biz değerliyiz. Biz değerli kıldı. Biz kendimizi değersiz hissedemeyiz. Yani bir başkasının sözüyle hareket edemeyiz. El alem ne der diyemeyiz. Mümkün değil. Yani el aleme göre yaşarsak arkadaşlar biz biz olmayız. Bizim hayatımızda bizim hayatımız olmaz. Ne yapmak lazım? Kendimize özgü yaşayacağız. Kim ne derse desin. Şimdi diğer bir konuya geçelim. Şimdi şey var. Diyor ki ben işte dua yapmıyor, dilek diliyorum ama dileğim olmuyor. Neden olmuyor? Şimdi bizim zihinlerimizin çoğu Türkiye'de bu var. Takıntılı. Sürekli geveze bir zihin. Konuşuyor. Yap yapma, konuş konuşma. <laughs> Bize emrediyor. Ya bırakın düşünceler geçsin arkadaşlar. Yakalamayın siz onu. Rahat olun. Şimdi öyle bir şey ki zihninizi ilk önce hani dileğinizin olması için zihninizi bir güzel boşaltacaksınız. Çok mu zor? Hayır, kolay. Bunu alışkanlık haline getirdiğinizde kolay. Nasıl ki hani diyet yapıyoruz yemek yerken işte şekerli, unlu yiyecekler zararlı diyoruz. Aşırı tuz zararlı diyoruz. Ne yapacağız? Biz de kötü düşüncelerden arınmamız gerekiyor. Tamam mı?
Şimdi dua yapacağız. Meditasyon yapacağız. Dua yaparken nasıl davranacağız? Saf enerjiyle. Yani böyle çok affedersin kuruntulu zihinle işte ben şöyle şöyle hani negatif düşünüyorum da bak böyle dileğim olmadı artık yani ben de böyle şey inanmıyorum dediğinde zaten sen bu düşüncede ne yapıyorsun? Bu düşünce kalıbından çıkamıyorsun. Duan kabul olur mu? Evren sana inanır mı? Sen ne istediğini zaten kafanda bir karışıklık yarattın değil mi? Hatlar karıştı. Çünkü bizim beyin dalgalarımız bildiğimiz radyo dalgaları gibidir. Titreşim yapıyoruz biz. Zaten biz yürürken titreşiyoruz. Yani yemek yerken titreşiyoruz. Birini düşündüğümüzde titreşiyoruz. Ve birini düşündüğümüzde de sanmayın ki o bizi duymuyor. <laughs> Oraya da gidiyoruz. Beynimiz çok ilginç bir biçimde çalışıyor. Vücudumuzun her bir hücresi, tamam mı, canlı olduğumuz için titreşiyoruz. İşte bu arada diyor ki kişi, ya ben işte dediğim gibi az önce, ya benim duam kabul olmuyor, işte dileğim kabul olmuyor. Bakın arkadaşlar, saf enerjili beyninizi boşaltıyorsunuz, tamam mı? Ne istiyorsanız, ne diliyorsanız gönülden isteyeceksiniz. Yani şöyle bir konuşma olacak. Yaradanla senin arana kimse girmeden sakin bir yerde, bu bir meditasyon mu olur? Ya da ellerini açarak gökyüzüne, yani bir şekilde, bu şekilde mi dua yapmayı seviyorsun? Ne şekilde olursa olsun. Arapça değil, tamam mı? İlla ki Arapça olacak diye bir şey yok. Türkçe de duyuyor seni. Türkçe dua et, ne diliyorsan. İşte niyet önemli. Niyetin iyiyse senin niyetin kabul oluyor. Fakat bu arada da tabii niyet kabul oluyor ama sen hiçbir şey yapmıyorsan, hani Yunus Emre'nin dediği gibi diyor ki kader gayrete aşıktır. Sen ne yapacaksın? Gayret göstereceksin. Ne istiyorsan. Oturdun böyle sakin, istedin, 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 hiçbir şey gelmiyor. Hareket et diyor sana. Odaklan diyor ilk önce, sonra hareket et. Gayret göster. Yani sen niyetinde samimi olduğunu ben göreyim, bileyim diyor. Şimdi ritüeller var mesela. İşte İkinci Dünya Savaşı sırasında biliyorsunuz Türkiye'de şöyle çok büyük bir kıtlık, işte şeyler var. Çuvalları bozuyorlar. Çocuklara elbiseler, pantolonlar dikiyorlar. Bitlenmiş insanlar, ilaç yok. Çok mağduruz. Orada işte geçmişe doğru gittiğimizde yolculukta benim rahmetli dedem köyde muhtar ama hiç okuma yazma bilmeyen bir adam. Fakat çok ilginç bir adam. Kültürlü bir adam üstelik. Sürekli araştırıyor her şeyi, her konuyu. Rahmetli babam şey derdi. <laughs> Sanki sen onun bir modeli gibisin. Demek ki genler iş başında diyorum.
Şimdi o arada babaannem babamı şeye götürüyor. İşte uh çeken kadınlar. Demek ki yine bir Ramazan dönemleri. Kadınlar kendilerinden geçmişler, uh çekiyorlar. İşte ritüel dediğimiz. Bizde de ritüeller bu şekilde. O arada işte geliyor babam, diyor ki baba biliyor musun diyor çocuk aklıyla. Benim annem de beni bir yere götürüyor. Orada çok kadın var. Hepsi böyle kendinden geçiyor. Allah'a böyle bağırıyorlar, çağırıyorlar. Ellerini dizlerine vuruyorlar. Allah'a gidiyorlarmış. Çok böyle şey yapıyorlarmış. Yani kendinden geçiyorlarmış. Allah'la kucaklaşıyorlar yani öyle bir maneviyat var. Dedem diyor ki rahmetli, ben inanmıyorum diyor. Çünkü diyor bak eğer ki diyor gerçekten Allah'a bunlar yakın hissediyorlarsa sen ne yap biliyor musun diyor, bir yorgan iğnesi al, topuklarına batır. Yandım Allah diye bağırırlarsa bil ki hala kendi canları derdindeler diyor. Oğlum diyor bu kadınlar gösteriş halindeler diyor. Şimdi Türkiye'de yapılan ritüellerin bir kısmını söyleyeyim ben size. Ritüeller şamanizmden gelir. İşte kurşun dökmek vardır bilirsiniz. Nazar. Hepsi bunlar şamanizmden gelmedir. Biz zaten İslamiyet'le şamanizm arasında bir toplumuz. Gidip geliyoruz. Yani iki şeyi de kullanıyoruz. Şimdi şamanizmde şöyle bir ritüeller var. Diyor ki ben bunu internetten aldım bugün. Atanızla bağ kurun diyor. Tamam mı? İkincisi diyor eğlence kutusu hazırlayın. Üçüncüsü geçmiş yaraları kapatın diyor. Dördüncü doğanın enerjisini kullanın. Beşinci de diyor ki bedeninizdeki elementleri uyandırın. Altıncı güneş ritüeli yapın diyor. Bakın arkadaşlar, ben ritüellere pek inanmam. Şimdi bu şamanizmden gelen ritüeller aslında bize şunu söylüyor. Bakın. Özleşin diyor. Tamam mı? Özleşin. Yani doğaya dönün. Doğayla baş başa kalın. Anlatabildim mi? Yani sen şeydesin işte diyelim ki 10 katlı bir apartmanda oturuyorsun. Komşular bile birbirini tanımıyor. Bir ot dahi göremiyorsun. Bakıyorsun her taraf beton, arme, beton. Sen nasıl doğaya döneceksin burada? Nasıl bir yani dua ettiğinde nasıl böyle kendini sakin halde dua edeceksin? Tanrı'ya yakın olacaksın. Mümkün mü? Ne yapmak lazım? Zaman zaman doğayla baş başa kalmak lazım. Yalnız kalmak gerekiyor. Biz buna mecburuz. Çok fazla abartılı makyaj enerji düşürür. Çok fazla sigara içmek enerji düşürür. Alkol almak enerji düşürür. Mümkün olduğunca arkadaşlar sadeleşeceğiz, mecburuz.
Biz sağlığımız açısından, mutluluğumuz açısından, huzurlu olmak açısından ne yapmamız lazım? Sadeleşmemiz gerekiyor. Yani özleşeceğiz. Yapmacık olmayacağız. Birini sevmiyorken seni seviyorum demeyeceğiz. Enerjimizi bozmayacağız. Maske takmayacağız. Yani o pandemi maskesi değil. İkiyüzlülük maskesi vardır ya. Onu takmayacağız. Yalan söylemeyeceğiz. Hiç kimseyi aldatmayacağız. Ne olursa olsun, iş konusunda olsun, aşk konusunda olsun. Kesinlikle bu böyle. Enerjinizi bozduğunuzda bakın. Ne dileğiniz kabul olur. İsterseniz günde 10 tane ritüel yapın. Sizin inanmadığınız bir şeyi Yaradan da inanır mı? Bir de onu sorun bakalım. İnanır mı? Dinin ne olursa olsun, ister İslamiyet olsun, ister Hristiyanlık olsun, neye inanırsan inan, Yaradan'ın yasaların dışına çıktığında senin artık yani insanlık sıfatı diye bir şey var ya, o da olmuyor, bitiyor yani. Şimdi şey diyor mesela evrensel yasalarda, affedilmeyen şeyler var diyor. Bir tanesi nedir biliyor musun? Can almaktır. Ne olursa olsun bizler ne yapacağız? Yaşatacağız insanları. Yaşatmak zorundayız. Kadın olarak dimdik ayakta duracağız. Erkeklerimiz de adam gibi adam olacaklar. Kadınlara sahip çıkacaklar. Sevgiden başka bir şey düşünmeyecekler arkadaşlar. Sizler de öyle. Evet, para için ışık yakmayacağız. <laughs> Para niçin? Yaşama devam ettirmek için, ama duygusal ilişkilerde parayı soktuğunuz zaman karşıdaki insanı para için, menfaat için sevdiğinizde kusura bakmayın, hiçbir şekilde ilerleme olmuyor. Biliyor musunuz? Yani o ilişki ilişki olmuyor. O sevgi sevgi olmuyor. Sevgi her şeye rağmendir. Sevgi koşulsuzdur. Yani sevmeyi Türkiye'de insanlar şey zannediyor. Kıskanmak, öldürmek, yok gırtlak sıkmak, yok ikide bir hır çıkarmak, evde işte tencere tavanı havada uçması gibi <laughs> öyle bir şey değil. Şimdi şöyle düşünelim. Ben kadın erkek ayırmıyorum. Erkek eve geldi. Çok yorgun. Kadın da ev hanımı. Tamam mı? Şimdi enerjinizi ben şey dedim, yanlış kullanıyor olabilir misiniz dedim. Daha önceki videomda paylaştım. Eril enerji var, dişil enerji var. <laughs> Eril enerji biz evde kullanamıyoruz maalesef. Ama erkek geldi evde, işte yemek yok. Kadın yemek yapmamış. Kadın şöyle bir şekilde kocasına başladı eril enerjiyle, tamam mı? Bağırıp çağırıyor. Yapmayın arkadaşlar. Evde dişil enerjinizi kullanın, birbirinizi sevin. Dışarıda iş ortamı. Ciddi olacaksın tabii. <laughs> Eril enerjini kullanacaksın. Çünkü eril enerjini kullanmadığın zaman iş ortamında başarılı olamazsın. Şimdi Sevginin Yüzüdür Yeryüzü kitabım.
Gittikçe satışları artıyor. Ben çok memnunum. Yani bir aile olarak ben öyle diyorum. Sevginin yüzüdür yeryüzü ailesi olarak genişlemeye devam ediyoruz. Herkes bir iletişim kuruyor. Ve bu kitabı okuyan arkadaşlar ikinci kitabımda benden bir şey istediler. Ben de dedim kitabı seve seve olur, niye olmasın? Cumhuriyet Kadınlarını anlatmıştım son bölümde. O kısa olmuştu. Çünkü ancak yetişti. Alıntılar vardı, işte bilgiler vardı. Dediler ki biz kadınlarımızın daha güzel bir şekilde daha böyle hani fazla öykü istiyoruz. O öyküler de gelecek. Tamam dedim. Çünkü ben şimdi yazarken şöyle bir şey yapıyorum. Hem toplumsal olarak yani bir şeyi, sevgiyi anlatıyorum, tamam mı? Ay öldüm, bayıldım, gittim yok. Öyle değil. Bakın şimdi ne yapacak? Kişi yaşadı. Nerede yaşıyor? Toplumda yaşıyor. Sevecek, terk edilecek, ağlayacak, gülecek. Hepsi bizim yaşamımızda var. Tamam mı? Onun için bizler ne yapacağız? Güçlü kadınlar olacağız. Güçlü kadınlar olurken de yine yüreğimizle düşünmeyi ihmal etmeyeceğiz. Yürek çakramız var ya bizim, o sevgi üretiyor. Evet, Sevginin Yüzüdür Yeryüzü kitabı sizi aydınlatıyor. Tüm sorunlarınıza çözümü terapist, evinizin terapisti olarak geliyor. Tamam mı? Şimdi bunu almak isteyen arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Türkiye'de ve yurt dışında tüm kitapçılarda var. Zaten biliyorsunuz internet ortamı. Benden satın almak isteyen arkadaşlar, ben imzalı gönderiyorum kargoyla. Web sitem var. Şimdi şöyle yapacaksınız. Siz web sitesine yazıyorsunuz ama Instagram'a geliyor zaten mesaj olarak. www.nevinbolat.com. Ben alta gene yazacağım onu. Siz bu şekilde oradan istiyorsunuz. Bağlandığınızda Instagram adresine geliyor Türkiye'den. Yurt dışından satın almak isteyen gurbetçiler ne yapıyorsunuz? Siz de iki tane yayın evi var yurt dışında. Onlara bağlanıyorsunuz. Bütçeniz yettiğince, hangisine yetiyorsa orada fiyatlar yazıyor zaten euro olarak. Oradan tıklıyorsunuz, satın alıyorsunuz. Hepsi bu. Şimdi geçen videomda şey yapmışlar. Bir tane arkadaş Ayşemce Okumalar. Ayşemce Okumalar çok şeydir, ciddi bir okuyucudur. Çok zekidir. Kendisini çok severim. Şimdi buradan el sallıyorum ona. Selamlarımı iletiyorum. Şeyi sormuş bana. Yüzükleri sormuş. Diyor yüzükleri senin diyor çok diyor beğendim. Güzel diyor bunlar. Şimdi bakın arkadaşlar, ben fakülteden beri bende bir alışkanlık var. Ben harçlıklarımı biriktirirdim. <laughs> Yıldız Teknik mezunuyum. Ben inşaat mühendisiyim. Beşiktaş'tan çıkardım. Sultanahmet'e gelirdim. Bir de İstanbul Avcılar'da oturuyorum. Bakın yolum da çok uzak. Ama ben kafamı koyduğumu yapıyorum. <laughs> Giderdim gümüşçülere, şifalı taşlar alırdım.
Hangi taş hangi hastalığa iyi geliyor? Tamam mı? Şimdi birinci kitapta olmadı ama ikinci kitapta koyacağız herhalde. Şifalı taşları seviyorum ve istiyorum bir bölüm olarak açayım diye. Şimdi bu pembe kuvars. Ben buna sevgi taşı diyorum. Bakın. Aşk taşıdır. Açın internetten ne iyi geldiğini, sağlık üstüne bir bakın. Bu taş ametisttir. Bu da çok iyidir. İkisi de güzel duygular veriyor. Bütün taşların öyle diyeyim şifası var. Zaten doğa bize diyor ki bana dönün. Anlatabildim mi? Şimdi dua yapacağız. Evrenin yasalarını ne yapacağız? Takip edeceğiz. Evrenin yasalarının dışına çıkmayacağız. Şimdi size kim yanlış yaparsa yapsın onu söyleyeceğim. Sakın beddua etmeyin arkadaşlar. Beddua ettiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Konuştuğunuz kelimeler size geri geliyor, geri dönüyor. İster misiniz yani size bir şey olsun? Yani karşı taraf hata yaptı. İyi de karşı tarafın canını sen vermedin ki. Niye beddua ediyorsun? Diyeceksin ki ben Yaradan'a bıraktım. Bitti. Ve affedeceksin geçmişini. Geçmişini affetmek demek, o kişiyi affetmek demek de değil. Geçmişini affedeceksin, önüne bakacaksın, yol alacaksın. Çünkü siz geçmişinizi affetmezseniz, orada takılı kalırsanız ne oluyor biliyor musunuz? Tüm hastalıklar sizinle geliyor. Sağlıklı olmak için güzel düşüneceğiz. Kötü düşünceler kafamızdan atıp güzel düşüneceğiz. Her gün yaşadığımıza şükredeceğiz. Tamam mı? İyilik yapacağız. Arkadaşlar, iyi düşüneceğiz, iyilik yapacağız. Kötü düşünceler bizi zaten hasta ediyor. Ne gerek var? Yani hani eskiler de söylüyordu bunu, sözlerinde var. İyi düşündüğünüzde yolunuz açılıyor. Tüm güzellikler sizlerle oluyor. İyilik yapacağız, <laughs> kötü olmayacağız, iyi insan olmaya gayret göstereceğiz. Evet, bir söyleşinin sonuna daha geldik. Sizlere beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Sizlere sağlık, mutluluk, huzur, sevgi ve hoşgörüyle yol almanızı diliyorum. Şimdi ben istediğiniz sorular varsa, sormak istediğiniz, kitapla ilgili satın almak istediğiniz, dediğim gibi mesaj yoluyla sorabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.